Savaş meydanındayken şehit olan tek Osmanlı padişahıdır 1. Murat. Kosova Savaşı'nda düşmanın yenilip kaçmasından sonra büyük bir zafer kazanan 1. Murat savaş meydanını dolaşmaya başladı. Bu sırada yaralanan Sırp despotunun damadı Miloš Obilić, Müslüman olacağı ve önemli bilgiler vereceğini söyleyerek 1. Murat'ın yanına kadar geldi. Bir hançerle Murat Hüdavendigar'a saldırdı. Ağır yaralanan 1. Murat orada şehit oldu. Miloš ise hükümdarın askerleri tarafından hemen öldürüldü. Tarihte Bizans İmparatorunu esir alan ilk Müslüman Türk olan Sultan Alparslan, Malazgirt Savaşı'ndan sonra 1072 yılında Karahanlılar üzerine sefere çıktı. Bu sefer sırasında esir alınan Berzem Kalesi'nin yöneticisi Yusuf el-Harezmi, Selçuklu'ya itaat etmemiş ve Sultan Alparslan'ın huzuruna getirilmişti. Yusuf el-Harezmi, Sultan Alparslan ile tartıştığı sırada hızla sultanın üzerine atılmış, üzerinde sakladığı bıçakla Sultan Alparslan'ı bıçaklamıştır. Üç yerinden aldığı yaralar sonucunda Sultan Alparslan hayatını kaybetmiştir. Yusuf el-Harezmi de orada öldürülmüştür. Anadolu'yu Moğollara istila ettiren bir ölüm. Sultan Alaaddin Keykubat zamanında Türkiye Selçuklu Devleti en güçlü dönemini yaşıyordu. Sultan tüm ordusunu yapacağı sefer öncesi Kayseri'ye toplamıştı. Kayseri Keykubadiye Sarayı'nda elçilere, devlet büyüklerine ve komutanlarına verdiği özel bir ziyafet sırasında muhtemelen av eti olan kızartılmış tavuktan zehirlenerek öldürüldü. Ne yazık ki bu cinayet en yakınları tarafından işlenmiştir. Sultan Alaaddin'in ölümü Selçuklu ülkesi için sonun başlangıcı olmuştur. 1243 yılında ise Kösedağ yenilgisiyle devlet Moğolların himayesine girmiştir. Osmanlı tarihinde belki de en üzüntü veren ölüm Genç Osman'ın öldürülmesidir. Yenilikçi yapısıyla bilinen Genç Osman genç ve tecrübesiz bir sultandı. Bu da onun sonunu getirdi. Anadolu halkı tarafından çok sevilen Genç Osman yapmayı düşündüğü ıslah hareketlerinin devlet erkanının aleyhinde olması sebebiyle tahttan indirildi. Yedikule zindanlarına götürülerek 20 Mayıs 1622 tarihinde idam edildi.
Avrupa'nın Tanrı'nın kırbacı olarak tanıdığı Attila, Avrupa Hun Devleti'nin sınırlarını batıda Atlas Okyanusu'ndan doğuda Altaylara kadar genişletmişti. O kadar korkulan bir kişiydi ki birçok destanlara konu olmuş, hakkında birçok halk efsanesi türemiştir. Doğu ve Batı Roma Attila karşısında diz çökmüştü. Papa'nın tek diz çöktüğü insan olan Attila hayatı boyunca girdiği sayısız ve çok tehlikeli savaşlarda değil, 453 yılında Ildiko adlı yeni eşiyle evlendiği gece ağzından ve burnundan kan boşalmak suretiyle vefat etti. Onun ölümüyle de devletin çöküşü başladı. Sultan Alparslan'ın oğlu olan Sultan Melikşah maalesef babasıyla aynı sonu yaşamıştır. Melikşah saltanatı boyunca yenilgi yüzü görmemiş, bilim ve sanata verdiği önemle de devleti imparatorluğa dönüştürmüştür. Melikşah'ın en güçlü vezirlerinden Nizamülmülk 1092 yılında Hasan Sabbah'a bağlı Haşhaşi fedailerince öldürüldü. Aynı yıl 20 Kasım 1092 yılında henüz 37 yaşında olan Melikşah da kimliği belirsiz kişiler tarafından zehirlenerek şehit edildi. Cenazesi İsfahan'a götürüldü ve kendi yaptırdığı medresenin yanına defnedildi. Türk ve dünya tarihine damga vuran Mehmet Han. Sultan yaptığı fetihlerde nereye gidildiğini söylemezdi. Sefer için Üsküdar'a geçildiğinde güçsüzlüğü başlamıştı. Gebze'ye ulaştığı sırada ise 1481 tarihinde burada hayatını kaybetti. İşte bu ölüm birçok soru işaretini de akıllara getiriyordu. Çok sayıda düşmanının oluşu muhtemelen zehirlendiğini gösteriyor. Sultan rahatsızlandığında hiçbir ilaç onu tedavi etmeye yetmedi. Hayatının son yıllarında gut hastalığından da çok rahatsızlık çekiyordu. Zehirlenmediği, hastalıktan vefat ettiğini iddia eden tarihçiler de vardır. İkinci Göktürk Devleti'nin Ulu Başbuğ Bilge Kağan döneminde devletin sınırları Asya'nın dört bir tarafına genişlemişti. Önce Tonyukuk'u, ardından kardeşi Kültegin'i kaybeden Bilge Kağan, Çinlilerle işbirliği yapan devlet adamı Buyrakcor ya da diğer adıyla Buyrukçur tarafından zehirlendi. Buyrukçor elçi olarak Çin'e de gitmişti ve adamlarını öldürttü. Bilge Kağan zehirden kurtulamadı ve vefat etti. Bilge Kağan'ın ölümüyle de 2. Göktürk Devleti'nin çöküşü başladı.
Celaleddin Harizmşah savaştan savaşa koşan, Cengiz Han'ın en güvendiği komutanları mağlup eden, en sonunda da bizzat Cengiz Han'ın yönettiği orduya yenilen Türk hükümdardır. Celaleddin Harizmşah'ın Eyyubilerin elinde bulunan Ahlat Kalesi'ni ele geçirmesi Yassıçemen Savaşı'na sebep oldu. Bu savaşta yıllardır yıpranan Mengüberti Selçuklulara karşı ağır bir yenilgi aldı. Azerbaycan'a geçen Celaleddin Mengüberti'ye bir de Moğollar saldırdı. Celaleddin Harizmşah Doğu Anadolu'dan Diyarbakır üzerine doğru Sarp Dağlara çekilirken orada bulunan göçebe halk tarafından 1231 tarihinde öldürüldü. Büyük Hun Kağan'ı Çiçihan toprak ülkenin temelidir. Atalarımız savaşarak bu devleti kurdu. Niçin kendimizi Çin'e bağlayalım dedikten sonra Hun devletini ikiye böldü. Batı Hun Kağan'ı olarak devletin batısına hükmetmeye başladı. Fakat Çinlilerin hedefi haline geldi. Kardeşi Huanye ise Çin egemenliğine girdi. Çinliler büyük bir ordu toplayarak Çiçi'nin üzerine yürüdüler. Yaşanan sert savaşta teslim olmayan Çiçihan ve oğulları öldürülmüştür. Çiçihan, Türk'ün boyun eğmez, esaret ve bağımlılığı kabul etmez karakterinin tarihteki bir timsalidir. Bu kanal 2D savaş animasyonlarında uzman arkadaşlar. Dost kanalımız olan Harp Tarihinin son videosu Ankara Savaşı. Ankara Muharebesi'ndeki gelişmelerin seyrini, muharebenin nasıl yapıldığını iki boyutlu animasyon olarak izlemek istiyorsanız Harp Tarihi kanalının Ankara Muharebesi videosunu izleyebilirsiniz. İyi seyirler.